Liverpool bir savaşçı transferi bitirdi. Tekmeye kafa atıyor, ne top ne rakip ne de Lukaku geçebiliyor. on sekizlik stoper Giovanni Leoni. Roma'da doğdu ve çocukluğundan beri Romalı. Padua'da profesyonel olup Sampdoria'ya, oradan da Parma imza attı. bir doksan altı boyunda dev bir stoper. Geçen sezon Parma formasıyla on yedi maça çıktı. Cagliari'ye şık bir kafa golü attı. Napoli hücumcularının şatlıklarıyla editleri çıktı. Özellikle Lukaku'yla şu fotoğrafı sosyal medyada epey dolaştı. Potansiyeli gören Liverpool'da imza attırdı. Merseyside ekibi ödediği otuz bir milyon euro bonservisle bu yaz transfer harcamasında üç yüz otuz milyon euroya aştı. Leoni koçların arkası yırtık sahaya çıkıyor. Aurası yüksek, asla telaş yapmıyor. Rakibe de topa da etten duvar örüyor. Yaşına ve tecrübesizliğine rağmen gözünde korku yok. İdolü Van Dijk da saha içi tavırlara benziyor. Arne Slot planladığı hegemonya için sadece hücuma değil, savunmaya da yatırım yapıyor. Leoni ise bu planlarda kan ve kemik sesi vaat ediyor.